Tamam. Dur ben seni arayacağım birazdan. Lan Çatapat Mesut. Hayırdır?
Dandun. Dandun Mesut.
Ben çatapat diyeceğim. Bir mahsurum var.
Bunu sonra konuşuruz. Benle gel, gidiyoruz.
Manyak mısın lan? İşim gücüm var benim. Nereye gidiyoruz?
Dağhan seni istiyor.
Dağhan beni istiyor.
Aynen.
Çok gurur duydum ama niye kendi gelmedi?
Çünkü ölü. Ölüler yürüyemez. Anladın? Sen bana güven. Gel benimle. Dağhan seni çağırıyor. Gel.
Öbür taraftan mı çağırıyor ölü derken? Nereye gidiyoruz oğlum tam olarak?
Çok konuşuyorsun. Enver harbi çok konuşuyorsun. Ya sen gel benimle. Hadi.
Lan var ya sırf meraktan geliyorum ha. Hadi gidelim bakalım.
Lan hadi. Gel.
Ben arabayla takip ederim seni.
Niye? Ne gereği var? Ne bile arabayla gidiyorsunuz. Dünyanın anasını ağlattınız. Araba boş. Gel gidelim işte.
Küresel ısınma diyorsun.
Aynen.
Tamam lan deli, gidelim hadi. Burası ne oğlum böyle? Bana bak lan, sen seri katil falan mısın yoksa?
Yok lan değilim. Bir ara ciddi ciddi düşündüm ama hayat çok sıkıcı biliyor musun?
Öyle sıkıcı. Niye vazgeçtin seri katillikten?
İstanbul. İstanbul'da zor. Yani bu kentleşme, bu yapılaşma sıkıntı yani. Binalar alt alta üst üste olmuyor. Ben buradan s**taki duyuyor. Buradan salıyorum yandaki koku gidiyor falan. Olmaz yani. Amerika olsa hiç düşünmem bak. Amerika'da mahalleler geniş, evler birbirinden bağımsız, çöl falan var. Orada fena akarım da İstanbul yok abi. İstanbul her bir türlü yok yani.
Çok doğru tespit lan. Vallahi çok doğru tespit. Bak bu bizim kanayan bir yaramız. Yani şehir planlaması yapılırken seri katiller hiç düşünülmüyor.
Aynen.
Bu duvar ne peki?
Bu benim insanlığa mirasım.
Ha.
Aynen.
Nasıl yani?
Şimdi şöyle anlatayım ben sana. Bir örnekle. Hatay'da ne var? Konteyner kentler var depremzedeler için. Geçen ne oldu? Bir tane yağmur yağdı. Her yer göl oldu. Her yer çamur oldu. Gerçi o insanlar aylardır çamur içinde de neyse. Sonra ne oldu? Amerika'da bir tane köprü çöktü. Gecesine güneşte patlama oldu. Asıl bombaya geliyorum. Nereye bağlanacak bu?
Nereye?
Erkekler çıktı, biz de artık etek giyeceğiz acı dedi. Kestim mi bağlantıyı?
Doğru lan.
He?
Yani ben bunu nasıl akıl edemedim diye onun şaşkınlığı bu yani.
Aynen öyle. Seni sevdim ama bak. Şükür birinin kafası bastı. Seninle görüşelim. Gel.
Dahi misin oğlum sen lan? Yani bunda hiç anlaşılmayacak bir şey yok çünkü her şey kabak gibi ortada. Şuna bak lan. Görüyor musun bak tüylerim diken diken yani. Tarihe tanıklık ediyorum şu an. Sen şeyi çözebildin mi peki?
Neyi, neyi lan?
Hani geçen gün bir metrobüs yoldan çıktı hani.
He.
Akşamına herifin biri seçim otobüsünden düştü, kafayı kırdı.
Ee?
Sabahına benzine zam geldi.
Bunlar arasında bir bağlantı yok.
Yapma.
Sen <laughs> sallıyorsun. Bunlar arasında bir bağlantı yok.
Yok mu bu sende?
Ne dedin? De, metro, metrobüsten geldi. Adam düştü seçim otobüsü, benzine zam geldi. Bunlar arasında bir bağlantı yok. Sen <laughs> oğlum benimle.
Asla. Asla.
Sen bak senle, sen de sana sıkıntı yaratırım.
Hiç alakası yok.
Seni sevdim bir düşüneceğim de bunlar arasında bir bağlantı yok.
Sen bunu bir düşün.
Seçim otobüsünden şey yaptın. Bunlar arasında bir bağlantı yok.
Nasıl yani? Gömdük ya lan biz seni.
Yani Enver bu herif diğerleri gibi değil, farklı bu. Başka bir şey bu. Bir an önce halletmemiz lazım. Müdür nerede olduklarını araştıracak. Bu gece de dalacağız. Gelecek misin sen?
Geleceğim tabii lan, manyak mısın? Kaçırır mıyım böyle bir şeyi?
Aynen ben de geliyorum. Sıkıntı yok. Ben de kaçırmam zaten.
Sen bir yere gelmiyorsun kardeşim.
Ya daha. Ya bir aksiyona sok bizi oğlum ya. Bir mermiler vızıldasın böyle kulağımdan falan geçsin. Yapma gözünü seveyim bir aksiyona sok bizi ya.
Bak birader sen sağ adamı değilsin.
Sağ adamıyım ben. Ben tankçıyım askerde. Bu akıllardan çıkıyor sürekli ha. Daha. Sağ adamıyım ya. Yapma beni sağcı Mesut derlerdi oğlum bana askerde daha.
Bak kardeşim sen sorun çözücüsün, tamam? Bak hatırla. Hatırla bu herif Leyla'yı almaya geldiğinde ne yaptın?
Ne yaptım?
Ulan sadece sesle kaçırdın herkesi.
Bir de çatapat.
Bir de şatapat. Bu başka bir zeka oğlum, başka bir zeka bu.
Aynen.
Bak kardeşim senin beynin riske atılmayacak kadar değerli. Tamam. Ha, Enver'i götürürüm o ölür geberir. Umurumda olmaz. Ama sen farklısın yani.
Beni niye gömdün lan şimdi?
Senden bin tane var lan. Bir Enver gider bin Enver gelir. Ama sen öyle değilsin kardeşim bak. Sana bir şey olursa Allah korusun senden başka yok Mesut. Sen teksin lan.
Ya oğlum öyle de şimdi sağ da önemli yani. Şimdi aklım sizde kalacak. Becerecek misiniz, beceremeyecek misiniz?
Oğlum bu alemde teksin lan sen.
Sen de teksin oğlum. Yani senle biz bir araya gelsek ayrı ayrı oluruz. O kadar teksin yani. Gel lan bir öpeyim seni.
Oğlum Enver, oğlum Enver. Lan Mesut. Oğlum.
Ben hastayım biraz, hiç bulaştım.
E yürü lan hadi.
Abi sana bir haberim var. Ama pek hoşuna gitmeyecek.
Boş ver haberi falan kalender şimdi.
Abi bak bu çok önemli.
Dinlemiyorum seni.
Niye?
Bir şey oldu kalender.
Ne oldu?
Şurama bir şey oldu.
Tamam kalk bir doktora falan görünelim abi.
Doktor değil. Veteriner lazım bana.
Veteriner.
Leyla, veteriner Leyla.
Ya ben de gerçekten bir şey oldu sandım ya.
Oldu kalender, oldu diyorum. Bir şey yaptı bu kız bana, kalbime bir şey yaptı.
Tamam abi hayırlı olsun. İnşallah bu kız seni şöyle güzelce bir reddeder de sen de çatır çatır iliklerine kadar aşk acısını hissedersin.
Niye reddediyor oğlum bu kız beni?
E öyle istemiyor muydun?
Hayır, bu kız beni reddetmesin. Böyle sabaha kadar konuşsun bu. Sesi o kadar güzel ki.
E, tamam anladım. Neyse konumuza dönelim. Abi herif ölmemiş. Bugün Enver'le buluştu.
Kim ölmemiş?
Dağhan.
Nasıl ölmemiş? E ben onu çiviledim tabuta, sonra da gömdüm. Yaşıyor ne demek?
Ölmemiş abi işte bir şekilde çıkmış. Dolaşıyor ortalıkta, kendi gözlerimle gördüm.